Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İslim kebabı, diğer bir adıyla da kürdan kebabı yapacağız. Malzemelerim 4-5 tane patlıcan, yaklaşık yarım kilo kıyma, bir tane soğan orta boy. Ama ben suyunu biraz sıktım kıymayı çok sulandırmaması için. 2 yemek kaşığı galeta unu, 1 yemek kaşığı salça, kebabımın en üstüne suyunu verirken kullanmak için ve üstüne yine süslemek için çeri domatesi ve biberlerim var. Burada da kıyma için karabiber, kimyon, tuz. Burada da kürdan var. Şimdi patlıcanları alaca soyup tuza yatırmam gerekiyor. Tuzlu suyu acısını alması için. Ondan sonra dilimleyeceğiz. Patlıcanlarımı alaca bir şekilde soydum ve tuzlu suda beklettim acısını alması için. Şimdi bunları dilim dilim keseceğiz. Ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak. Böyle dilimliyoruz. Ondan sonra şimdi kızartma işlemine geçeceğim. Bunların hepsini böyle dilimledikten sonra. Patlıcanlarım kızarırken şimdi ben köfteyi hazırlayacağım. İlk önce soğanlarımı atacağım. Rendelediğim ve birazcık suyunu sıktığım soğanlarımı. Birazcık siz de sıkarsanız suyunu çok köfteyi sulandırmaz. Şimdi baharatlarımı atıyorum. Karabiber, kimyon ve tuz. 2 yemek kaşığı galeta unumu atıyorum. Ve şimdi iyice yoğuracağım. Köftemi iyice yoğurdum. Siz köfteye sarımsak da atabilirsiniz. Hazır köfte harcı da atabilirsiniz. Arzunuza göre, istediğinize göre. Şimdi köftem bittikten sonra böyle bir benim ızgara şeklinde tavam var. Bunlara şimdi küçük küçük yuvarlayıp bu tavada suyunu iyice çekene kadar köftelerimi pişireceğim. Yuvarlayıp yuvarlayıp. Köftelerim bitmek üzere. Siz köfteye yumurta da ekleyebilirsiniz. Ben ekleme gereği duymadım. Çünkü kıymam çok yağsız bir kıyma. Zaten kolaylıkla birleşecektir. Siz yağlı bir kıyma ya da yarı yağlı bir kıyma kullanırsanız yumurta da ekleyebilirsiniz. Köftelerimi aldım tavaya. Şimdi birazcık yine söylediğim gibi kıymam yağsız olduğu için birazcık yağ gezdirip suyunu çekene kadar köftelerimi pişireceğim. Köftelerimi pişiriyorum böyle.
Köfteyi pişirdikten sonra bu tavada kalan kıymalar, ya kıymanın yağı olan şey, bu bir lezzet bombasıdır. Bunu muhakkak değerlendirin. Şimdi ben bunun içinde en üstünde kebabımın üstüne koyacağım sosu yapacağım. Yine tavamı açacağım. Salçalı sosumu dökeceğim üstüne. Bunu burada kaynatacağım suyunu. Tavaya vereceğim suyu böyle kaynatacağım. Şimdi köftem pişti. Patlıcanlarım da kızardı. Şimdi birleştirme zamanı. Buradan iki parça patlıcanımı alıyorum, kızarmış patlıcanımı. Böyle artı bir şekilde koyuyorum. Ortasına bir tane köfte alıyorum. Bir alttan alıyorum. Yine böyle. Yine böyle. Ve bir tane kürdanımı alıp batırıyorum. Üstüne de doğradığım biber ve çeri domateslerimi koyuyorum. Yine bir tane daha alayım. Ya da böyle alayım. Yine artı şeklinde koyuyorum. Köftemi alıyorum. Böyle sarıyoruz patlıcanımızı, köftemizi. Yine kürdanımı alıp batırıyorum. Biberim ve domatesim. Şimdi hepsini yapıyorum. Yine artı koydum patlıcanımı. Köftemi koyuyorum ortasına. Önce aşağıdaki olan kısımları böyle. Sonra diğer kısmını. Sonra altta kalan diğer kısmını. Sonra diğerini. Yine kürdan alıyorum. Yine biberimi. En üstte domatesimi. Ve tepsime. Köftelerimi sarma işlemim bitti. Şimdi önceden hazırladığım sosumu tepsime döküyorum. Ve şimdi önceden ısıtılmış 180 derece ya da 200 derecelik fırında bunu domatesleri pişirene kadar kızartacağım. En son kalan köftelerim vardı. Bunları da ekliyorum ve hep birlikte pişireceğim. İslim kebabım fırından çıktı. Havuçlu ve şehriyeli pilavla böyle sunum yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Afiyet olsun.